Onun için iman dairesine gelen bir insanda ilk uyanan his merhamettir. Mahrumlara acımaktır. Onların yardımına koşmaktır. Kendini böyle ölç. Etrafındaki insanlara acıyarak, İslam'dan gafil olanlara merhamet nazarıyla bakarak yardımcı olmak gayreti içinde değilsen, anla ki sende iman kemale ermedi. Ham bir meyve gibi şekli tamam, olgunlaşması eksik. Lezzeti tadı eksik. Halaveti iman denilen şey sende lezzet halinde tecelli etmiş. Lakin bu his uyandığı zaman bileceksin ki bu ancak ilimle olur. Cehille kimseyi düzeltemez. O zaman İslam'ın emri olan, imanın icabı olan merhametin seni sevk ettiği faaliyet netice verebilmesi için kafiri ikna edecek, kusurlu adamı ikna edecek seviyede bilgiyle mücehhez olacaksın. Bir hamam tası suyla bir mendil yıkarsın. Bir işçi tulumu yıkayamaz. Az bilgiyle ufak bir yanlışı olan adamı düzeltirsin. Ama az bilgiyle büyük yanlışı, işçi tulumu gibi, kirli işçi tulumu gibi sana bir kazan su lazım. Bu cemiyette dine ters yürüyenler işçi tulumundan daha fazla ruhen kirlidirler. Onları yıkayıp arıtabilmek için ki bu sana imanın kemale ermesinin yüklediği vicdani bir mecburiyet olarak karşına çıkar. Bu mecburiyeti ifa edebilmek için nasıl işçi tulumuna bir kazan dolusu su lazımsa, aynen onun gibi bu derecede kirlenen adama karşı da bir Osmanlı münevverine yakışır derecede dini bilgi lazım. Cumhuriyeti ölçü almayın.